Peki yılbaşında hava durumu nasıl olacak? Yeni hafta bir yeni haftada bizi nasıl bir hava bekliyor? Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel'e soracağız. Hüseyin, hoş geldin yayına. Ee, evet, yarın akşam nasıl bir hava olacak? Böyle lapa lapa karlar altında mı yeni yılı <laughs> karşılıyor olacağız diye sorayım. Ee, şaka <laughs> hiç hatırlamıyorum.
En son ne zaman karşıladın? Ben de sana sorayım.
Hayallerimizde kaldı galiba. Ee, ama şey e, özellikle Ocak ve Şubat ayının hani böyle bir karlı geçeceği söyleniyor İstanbul için, öyle mi?
Ee, şöyle tahminlere biz yakın yakın vadede güvenebiliyoruz. Ee, Semiha teşekkürler. Güzel soru sordun. on günlük şöyle on, on günlük sekiz günlük bakabiliyoruz. yedi günlüğe kadar özellikle daha güvenilir hale geliyor. İstanbul'un kar tahminlerinde yedi gün ya da on gün içerisinde bir kar yağışı yok. E, Hatta bugün haftanın en soğuk ve yağışlı günü Türkiye için. Şu anda yağış demişken Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün radar görüntüsü ekranlara geldi. Bir Türkiye haritası var. Yeşil alanlarda biz konuşurken yağıyor. Aslında e, Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da ve Girne'de orada oluşan alçak basınç sebebiyle gece boyunca yağmur var. Saat yönünün tersine doğru dönüp duracak adanın çevresinde. Bakın o yeşil bant böyle kalp gibi görünüyor ama sabaha kadar bir yüz elli milimetre yağmur bırakabilir. Son zamanlarda Kıbrıs'ın gördüğü en kuvvetli yağmur. Doğu Anadolu'da ve yükseklerimizde hafif kar atıştırırken Ankara-Bolu arasında bu kez kar beklemiyoruz. Geçtiğimiz hafta sonunda bazı araçları da yine kazalara karışmasına yol açan diyelim veya yardımcı olan o kar bu hafta sonu olmayacak ya da yeni yılda. O yüzden hani İstanbul-Ankara yolu daha güvenli olabilir. Yine de düşük süratte kurallara uyarak gidelim seyahat varsa. Çünkü buzlanma diye bir şeyimiz var bu sefer. Kar yok ama sabah saatleri yarın sabah Ankara'da sıfırın altında iki derecelik bir sıcaklık var. Bugün de zayıf yağış vardı. Yarın olduğunda işte o yüzden bazı yerlerde buzlanma oluyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Yakın vadede İstanbul'a kar haberi veremedik evet ama biraz da bu işin ciddiyetini kaçırmamak lazım. Yani kar her yıl çok güzel bir sevinç olarak düşse keşke diyoruz. Ama temenniyle konuşmamak lazım. Bu medyada yanıltıcı başlıklar başta çocuklar olmak üzere çoğu insanı hayal kırıklığına uğratıyor. Çoğu mesaiyi de zorlaştırıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü dediğimiz kurum kaç bin personeli olan ve önemli yerlerde telefonlarla mesaisi çalınan bir kurum haline dönüşüyor. Yani medya da öyle, bize de. Yani nerede bu kar? Hani on beş gün kar yağacaktı. Yani şimdi kaynağını haberin sorgulamayı da öğreniyoruz ama son yıllarda sosyal medya o ilk yıllarındaki kadar yanıltıcı clickbait diyorlar ya, siz tıklayın yeter ki nasılsa tıkladınız artık içerik doğru yanlış bizi ilgilendirmez. Biz ödememizi aldık. Bu anlayış bir yere kadar yol alabiliyor. Yani daha azaldığını ben görüyorum bunun. Umarım böyle devam eder. Yani doğru bilgi niye önemli? İşte o başta çocuklar olmak üzere çoğu insanın kar sevinciyle oynamamak için önemli. Başta bu. Bir de tabii ki pek çok sektör, başta lojistik ulaştırma olmak üzere hava tahminlerini kış aylarında çok ciddiye alıp yakından takip ediyor. Ne söylediğimize bu yüzden dikkat etmemiz lazım.
Evet, çok haklısın. Çok doğru bir konuya değindin.
İstanbul'a yoğun kar özetle gelmiyor.
Ee, önümüzdeki hafta sonuna doğru ve hafta sonu dahil biraz sıcaklık da artacak, değil mi?
Evet, bu haftayı güneşli geçireceğiz.
Ama sonrası.
Özellikle çarşambadan itibaren şöyle senin de sevdiğin üç dört güneşli gün geliyor. on beş dereceye çıkan bir İstanbul var yani. altı yedi dereceden on beş dereceye de çıkıyor. O yüzden bu haftanın tadını çıkaralım. Umarım yeni yıl daha iyi geçer.
Peki.
Ee, görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Dileriz çok daha güzel gelir ve giden, e, yani daha doğrusu gelen gideni aratmaz. Hüseyin Öztel, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Umarım.
Konuşuruz tekrar.